Kuruçeşme konserindeyiz.
Evet.
Siz ilk defa sahne alacaksınız sanırım.
Kuruçeşme'de ilk sahnem, evet.
Evet, neler söyleyeceksiniz?
Heyecanlıyım. Heyecanlı bir kalabalık var. Sanırsam tüm biletleri tüketmişiz.
Evet.
Heyecanlıyım, çıkmayı bekliyorum her an.
Peki nasıl bir repertuar bekliyor içeride sevenlerinizi?
Yani e, güzel şovlarımız var. Son bir darbuka olayı viral olmuştu.
Evet.
Belki biliyorsunuzdur, Tutsak. Öyle bir darbuka şovumuz var. Gitarcı arkadaşımız var. Güzel, tüm şarkılarımı okuyacağım bir repertuar olacak. Sadece söz müzik bana ait hepsi.
Peki sahneler nasıl geçiyor? Ee, yaz boyunca nerelerde sahneler devam edecek? Birazcık bahsedebilir miyiz?
Evet, yoğun şu an, hani takvim kalabalık olduğu için şu an şehir şehir veremeyeceğim ama git, gitmek istediğimiz her yere gitmeye çalışıyoruz.
Evet.
Elimizden geldiğince eee, koşturuyoruz diyelim.
Peki bir yurt dışı turnesi var mı?
Şu an yurt dışı turnesi yok görünürde.
Evet.
Şu an Türkiye'deyiz. Türkiye'yi bitirip sonra yurt dışına gideceğiz inşallah.
Peki e, yeni neslin, genç neslin rap müziği olan e, ilgisiyle alakalı neler söylemek istersin?
Ya süper. Gençlerin gözlerinden öpüyorum. Yani eee, evet, şu an bir rap trendi var. Güzel, sevinçliyiz, mutluyuz. İnsanlar istedikleri müziği dinliyor. Onlara dayatılan müziği değil de istediklerini, seçtiklerini dinliyorlar. Önceden biraz radyoların hangi şarkıyı dayatması varsa, artık hangi şarkı ön plana çıkılması gerekiyorsa, insanlar hangisini istiyorsa onu dinliyorlardı.
Evet.
Şu an ise seçtikleri müzikleri dinliyorlar.
Peki pop müzik sanatçıları e, rap müzik sanatçılarıyla düet yapmak istiyor. Senin bir pop müzik sanatçısıyla düet yapma isteğin olur mu?
Normaldir.
Böyle bir düşüncen var mı?
Olabilir. Öyle bir isteğim şu an hani düşündüğüm kafamda bir fikir yok ama e, her türlü fikri açarım. Pop, rap, rap, rock fark etmiyor benim için. E, hepsini açayım yani. Her müzik türüne.
Peki rap müziğin ardından e, pop müziğin birazcık daha e, düşüşe geçtiğini söylüyorlar.
Yo, düşünmüyorum. İyi şarkı her zaman tutuyor. Pop müzik, pop şarkılar var. Güzel şarkılar tutuyor. Şarkı iyi olduktan sonra hiçbir sıkıntı yok. Pop, rap, rock dediğim gibi tür fark etmiyor. İnsanlar beğendiği şarkıları dinliyor.